Duasını almak lazım. Şu on günler içerisinde kurban ibadetimiz var. Durumun iyi ise, durumun iyi ise teberrük için, bereketlenmek için kurbanın etinden bir parça al, gerisini hepsini dağıt, hiçbirini evine sokma kardeşim. Difrizini kurban etiyle doldurma. Durumun varsa. Ha kardeşim bizim de durumumuz çok iyi yok. O zaman üçte birini al kardeşim, koy dolabına, üçte bir geri kalanını fakir fukaraya, akrabana dağıt. Ama durumun var, et alabiliyorsun istediğin zaman. O zaman koyma kardeşim evine. Evine sokma kurban etini. Dediğim gibi teberrüken yemek için bir kavurmalık al kendine, gerisini ver gitsin ya. Ver gitsin, verdiğin senin. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir koç vardı. Evdekilere, ev halkına, ehli beyte dedi ki bu koçu kesin dedi dağıtın. Ayşe validemiz de ilgilendi bu işle. Efendimiz bir zaman sonra geri geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Efendimiz hayatta yanında mal biriktirmezdi. Bir gün ikindi namazını kıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Hemen kalktı, sahabe-i kiramı yara yara hane-i saadete girdi. Sahabe-i kiram korktu. Efendimiz böyle bir şey yapmazdı daha önce. Büyük bir hadise oldu. Herkes bekliyor. Ne oldu acaba? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zaman sonra geri döndü. Dedi ki niçin böyle yaptığımı merak ettiniz değil mi? Çünkü daha önce yapmamış, korktu sahabe-i kiram. Efendimiz buyurdu ki evde dedi biraz para vardı. Gittim hemen onları dağıtmalarını söyledim, geldim. Evde biraz para varmış, onları dağıtın dedim, geldim diyor. Bırakmadı yani. O hayvanı da kesin dağıtın dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir zaman sonra geri döndü. Hemen sordu, koçu kesip dağıttınız mı? Ayşe validemiz dedi ki ya Resulallah hepsini dağıttık, bir butu hariç. Yani bir butu da hane-i saadete bıraktılar yani. Efendimiz buyurdu ki desenize bir but hariç hepsi bize kaldı. Niye? Verdiğin senin kardeşim. Vermediğin, vermediğini yersin. Bu kadar. Bitti. Ama verdiğin, verdiğin ahirete kar olarak ne oldu? İban mı? İban'dan hemen gönderiverdin. Bir but hariç, bir parça hariç kurbanın etini ahirete kendi cennetine göndermiş olursun. O yüzden sadakalarımızı ne yapalım? Arttıralım bu güzel on günlerde. Oruçlarımızı çoğaltalım. Yani dediğim gibi sağlık problemi olmayanlar, işi gücü çok ağır olmayanlar varsa. Ya Ramazan'da biz bir ay oruç tuttuk bu havalarda ya, değil mi?
Yani Ramazan-ı Şerif birkaç sene önce bugünlere denk geliyordu işte. Yani gözümüzde büyütmeyelim, zor değil. Havalara da bakın değil mi? İşte az önce şakır şakır <laughs> yağmur yağdı yani. Havalar da iyi gidiyor. Rabbimiz yardım ediyor. Bak Mayıs bitti, Haziran neredeyse ama sonbahar havası var. Yani Rabbimiz merhamet ediyor, kolaylaştırıyor. Tutun bu oruçları bak diyor, serinlettim size diyor. Tutanlar ne mutlu, tutamayanlar da akılsız başını tutsunlar artık, ne diyelim.